Merhaba arkadaşlar. Bugün İsmet Yağız'la güzel bir alışveriş merkezine geldik ve birlikte parka doğru ilerliyoruz. Hadi bakalım İsmet. Evet, onlarla resim çekilmek ister misin anneciğim? Bunlar ne ya İsmet Yağız? Eve mi götüreceksin? <laughs> Onlar eve gelmez anneciğim. Sarıl onlara. Nasılsınız dedin mi onlara? Ay arkadaşlar, çok güzel bir yere geldik İsmet Yağız'la. Bir saniye bilet alalım. İsmet Yağız bilet alalım. Gel bu kenarda bekle. Evet gel bakalım. Kart alabilir miyiz? Tamam. Hadi bakalım üst kata gidiyoruz İsmet Yağız. Burası büyükler içinmiş. Hadi dönelim tekrardan. Üst kata gidelim. Koş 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 koş. Koş aşkım. Koş anneciğim. Koş İsmet Yağız. Ay İsmet Yağız ya. Burası büyükler içinmiş anneciğim ya. Evet baksana burada bir balon evi var İsmet Yağız. Ey çok buradan bakabilirsin İsmet Yağız. İçeriye mi gidelim? İçeriye gitmeyelim anneciğim. Buradan bir bakalım İsmet Yağız. Ne almak istersin? Bakalım böyle. Gel bakalım sana ne alalım buradan İsmet Yağız.
Balon.
Balon mu alalım? Tamam gel bunlardan bir bakalım nasıl oluyor.
Bana.
Sana nasıl bir balon alalım?
Buna.
Bir tak bakalım nasıl duruyor. Ondan mı alalım İsmet Yağız? Küçük geldi o biraz sanki İsmet Yağız. Balon alalım birkaç tane. Olur mu aşkım?
Çok küçük.
Çok küçük mü?
Büyük alırım bence.
Şundan mı? Ama onlar doğum günüyle ilgili. Bugün bence balon alalım.
Tamam.
Nasıl balonlar alalım? Sen sen beğen, nasıl balon istersen onlardan alırım.
Nasıl balon Dozorlu.
Bunlardan mı? Evet. Uçan balonlardan alalım o zaman. Hangisini isterse? Dinozoru mu? Evet, onu alabiliriz. Çok güzelmiş. Evet.
Yani bunu
Tamam, bu dinozoru alabilir. Ama bağlıdır o. Bağlı değil mi? Tamam, sıkı tut ama. Tamam mı?
Alabilirsin.
Evet, o balonu al alabiliriz abisi. Ne kadar o?
O dört yüz.
Tamam, o balonu İsmet Yağız'a alıyoruz.
sana.
Efendim? Güzel mi o? Beğendin mi onu? Koluna bağlasın abi onu. Ama o balonu koluna bağla, uçmasın anneciğim, hadi.
O zaten ağırlık ya, yere düşüyor.
Evet, kaldırmaz değil mi? Evet, beğendin mi İsmet Yağız bunu? Burada başka modeller de var ama onu beğendin herhalde değil mi? Bak burada böyle bir sürü modeller var.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, gel şimdi içeriye.